Merhabalar sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifle izliyorum. İstanbul'da skandal. Barış Baktaş hayal kırıklığıyla sessiz kaldı ve İstanbul'un kalbi tekrar hızlı atmaya başladı. Işıklar, kameralar, kırmızı halılar. Ama bu sefer bir ödül töreninde yaşananlar sadece eğlence dünyasını değil, insanlığı da sınayan bir andı. Türk televizyonlarının en karizmatik ve sevilen oyuncularından biri olan Barış Baktaş, yıllardır hayranları için sadece bir oyuncudan daha fazlasıydı. Bir kahramandı, bir idoldü, gerçek bir adamdı. Ama o gece yaşananlar ne yazık ki bu kaygıyı görmezden gelen davranışların gölgesinde kaldı. Şöhretin ardına saklanan sessiz acı. Gülümsemesiyle hareket eden, zarafetiyle büyüleyen ve yardımseverliğiyle saygı kazanan bir isim olan Barış, Blood Flowers filmindeki rolüyle gönülleri fethetti ve Avrupa'da milyonların gözdesi oldu. Her etkinlikte, her sokak karşılaşmasında, her sosyal medya paylaşımında aynıydı. Sıcakkanlı, cana yakın ve nazik. Ancak ne kadar sevgiyle çevrili olursa olsun şöhret bazen yük olabiliyordu. Bu sefer de böyle oldu. İstanbul'da düzenlenen prestijli bir ödül töreninde Barış Baktaş'ın hayranları onu görmek için salonun girişinde toplanmıştı. Barış her zamanki gibi orada durup gülümsedi ve el salladı. Ama o sırada içlerinden biri çizgiyi aştı. Kimliği belirsiz bir hayran güvenlik şeridini parçalayarak oyuncuya çok yaklaştı. Gözlerden kaçmayan olay sosyal medyada hızla yayıldı ve Barış Baktaş etiketi trend topik oldu. Tepkisizliğin gücü. Neredeyse herkes Barış'ın mahremiyetinin böylesine ihlal edilmesine sinirleneceğini bekliyordu ama o öyle olmadı. Durakladı, gülümsedi ve sessiz kaldı. Tek kelime etmedi. Sesini yükseltmedi. O an hissettiği şaşkınlık ve rahatsızlık gözlerine yansıdı. İçindeki azabı ancak yakınındakiler anlayabilirdi. Birçok kişi onun davranışlarına saygı duyarken, bazıları Barış'ın neden bu kadar pasif kaldığını sorguladı. Ancak çoğu kişi onun olgunluğunu ve bu zor zamanlarda bile insanlığını koruyabilme yeteneğini alkışladı. Çünkü bugün bağırmak yerine susarak tepki göstermek gerçek güç göstergesidir. Yağmur Yüksel'den destek sözleri. Olaydan günler sonra Barış'ın partneri ve yakın dostu Yağmur Yüksel verdiği bir röportajda sessizliğini bozdu. Arkadaşına desteğini açıkça dile getirerek, "Bir sanatçıya bu şekilde davranılması kabul edilemez," dedi. Yağmur, geçmişte de benzer bir deneyim yaşadığını ve herkesi şu sözlerle duygulandırdığını anlattı. Kamu figürü olmak saygınlığını kaybetmek anlamına gelmez. Her ne olursa olsun bir insanın sınırları olmalı. Barış her zaman çok zarifti ama kimse buna alışmasın. Bu sözler Barış ve Yağmur'un yıllar sonra bile birbirlerine duydukları samimiyetin ve saygının bir göstergesiydi. Sessizliğin ardındaki mesaj. Olayın ardından Barış Baktaş'ın sosyal medya profili ortadan kayboldu. Tek bir yayın, tek bir haber bile yok. Hayranları endişelenme.